Peşin ödeme yöntemi. Alıcının mal bedelini malın sevkiyatından önce satıcıya ödediği ödeme şeklidir. Bu ödeme yönteminin alıcı için herhangi bir garantisi yoktur. İtibar ve iyi niyete dayalı bir ödeme yöntemidir. Peşin ödemenin bazen avans garantisiyle güvence altına alındığı görülebilir. Peşin ödeme yönteminin işleyişi şu şekildedir. Alıcı ve satıcı aralarında anlaşır, satış sözleşmesinde ödeme yöntemi peşin olarak belirlenir. Satıcı alıcıya sipariş emri veya proforma fatura gönderir. Satıcı güvence verecekse bankasına müracaat eder ve alıcıya bir garanti verilmesini sağlar. Alıcı, mal, hizmet veya işin bedelini satıcıya gönderir. Satıcı malı gönderir veya işi yapmaya başlar veya hizmeti verir. Alıcı garanti almışsa mal, hizmet veya işi teslim aldıktan sonra garantiyi iade eder veya serbest bırakır. Alıcı söz konusu mal, hizmet veya işi teslim alamadığı durumlarda aldığı garanti altında tazmin talebinde bulunur.